Müthiş bir şey yaptım. Çok az malzemeyle hazırlanıyor. Gluten yok, yumurta yok. Üstelik iç harcını istediğiniz meyvelerle hazırlayıp istediğiniz gibi de çeşitlendirebilirsiniz. Bunu damak zevkinize uygun hale getirebilirsiniz. Yapımı da çok kolay.
Yıkadığımız yaban mersinlerini ve şekeri bir sos tenceresine alıp suyunu salana kadar pişiriyoruz. Bu sırada da hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamur içinde yulaf, şeker ve tereyağını bir kaseye alıp elimizle ufalayarak karıştırıyoruz. Yaban mersinin suyunu saldıktan sonra nişastayı ekleyip yine ocağa alıyoruz ve koyulaşana kadar pişiriyoruz. Hamurun iki bölü üçünü yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabının dibine alıyoruz ve bastırarak düzleştiriyoruz. Üzerine hazırladığımız yaban mersini harcını döküyoruz. Harcın tamamen soğumasına gerek yok ama üzerinden buhar çıkarak da dökmeyin tabii ki, biraz bekletin. Kalan hamuru da üzerine serpiyoruz. Önceden ısıtılmış fırına verip üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif Küpü uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Peki Tarif Küpü'nde ne var? Benim on yedi yıldır paylaştığım binlerce yemek tarifi ve sizi bugün ne pişirsem derdinden kurtaracak günlük menü önerileri de yine Tarif Küpü'nde sizleri bekliyor. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.